Belki de anlamak ve anlamamanın dışında insani tavır hali olarak bakabileceğimiz başka bir durum olarak sorgulamak ve soru sormaktan gelen sorgulamayı da bir buraya arkasına anlatmamız gerekiyor. Tabii bunları basit konular olarak gören arkadaşlarımız olacaktır. Ben şunu yapmaya çalışıyorum. Benim kendi öğreti sistemimdeki daha derin sistematik bilgiye doğru bir basamak oluşturmaya çalışıyorum. Bu basamaklardan geçerek yavaş yavaş daha derin konulara ilerlerken benim dilimi, benim yöntemimi, benim fikirlerimi, düşüncelerimi sizlerin daha iyi anlamanızı sağlayacak bir merdiven oluşturuyorum. Umarım bu doğru bir yöntemdir. Yani en azından sizlerin bana ulaşmasını sağlayan, benim sizlere iletebileceğim, kendimi ifade edebileceğim bir yol, yöntem olarak bunu bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Evet, şimdi insanın iletişim hallerinde, iletişimsizliklerinde ya da iletişememesinde kaynaklı şeylerinde anlamayı başta anlatmıştık. Şimdi ondan sonra da anlamamayı anlatmıştık. Fakat benim size anlatmak istediğim bir de sorgulamak dediğimiz bir biçim var. Şimdi sorgulamak, yaşamı sorgulamak değil de veya başka bir bilgiyi sorgulamak biçimi olarak da değil, doğrudan insani bir durum olarak bakmak istiyorum. Neyi sorgulamak? İki insan arasındaki bir durumla ilgili bir sorgulamak biçimi öne çıkarmak istiyorum. Bu anlamda sorgulayan insanın psikolojik boyutlarına bakmamız gerekir biraz. Yani sorgulama olayının altındaki duygu sistemlerine de incelememiz gerekiyor. Sorgulayan insan niye sorgular diye bir soruyla başlayalım bu konuya. Benim kanımca buna verebileceğim kendi cevabım, sorgulayan insanın içerisinde bir soru vardır. Bir merak vardır, dürtü vardır yani. Ne dürtüsü? Bu öğrenme dürtüsü. Bu öğrenme dürtüsüyle kafasında cevap bulamadığı sorulara karşı başka bir şeyleri sorgular ya da gider bir insana bir bilgi sorar. Ama iletişim açısından iki insanın birbiri konusunda iletişirken ki sorgulama biçimini ele alacak olursak bu konu için Sorgulayan insan ya da kimi sorguluyor? Karşıyı sorguluyor. Peki örneğin içinizden birisi beni sorguluyor içinde. İçinde sorguluyor. Bir de benimle yüz yüze geldiğinde beni sorgulayabilir. Ama sorgulama biçimi iki çeşitle bu şekilde yapılabildiği gibi sorgulayan insanın zihnindeki ve duygularındaki duruma daha iyi inebilmemiz için sınıflandırma yapmamız gerekiyor. İnsan bir başkasını meraktan sorgular. Yani onun hakkında çok merakı vardır. Onu öğrenme merakı, bunu bilme merakı. Bir de doğrudan ona karşı hasetlik duygusuyla sorgulama vardır. Kimsin ki sen mesela? Ne iş yaparsın ki falan. Bu tür tutumlar duygu karşılığı yapan kişi açısından kendi değersizliğidir. Karşıyı değerli görüyordur. Onu değersizleştirirse onun değersizliğinden kendine değer katmaya çalışıyor. Peki başka nedir? Bir kişiyi sorgularken de bir beklenti oluşur. Bu beklenti bir fayda da olabilir yani. O kişiyi işine yarayacak bir adam mı diye de sorgulayabilir. Ondan başka türlü nasıl bir fayda sağlayabilirim diye sorgulayabilir. Ya da onun açığını nasıl yakalarım diye. Bütün bunlar bu tür bir sorgulama biçimini yapan insanın tutum ve davranışları, yani kendi ruhsal durumlarını ifade ediyor. Peki gerçek anlamda sorgucu, soruşturan kelimesinden kök alınmış olarak kabul edersek, merak uyandırandır. Eğer kişi düzgün bir ruh halinde, öğrenme halinde, yani meraklı bir öğrenci olarak sorgulama halinde yaşıyorsa düzdür zaten. Duygusu karşıyı direkt ağır ve absürt bir sorular bile sorsa onun kendi ruhsal düzlüğü, şeffaflığı karşıda bir ajitasyon, alerji ya da rahatsız edici bir durum yaratmadan onu anlamasını sağlar. Yani kişi meraklıdır, bir şeyler soruyordur. Ha bunun dil kalıpları ukala da olabilir. Ama bunu tolere edebilir sorgulanan kişi. Yani diğer kişi, sen de yani çok bilgiçlik taslıyorsun ama biz de senden bir şey öğreneceğiz. Eğer izin verirsen gibi bir böyle karmaşık bir duygu içeren bir cümle kurduğumuzu düşünelim. Ama bunu söylerken de gülümsüyorsa aslında orada Birazcık hani rencide etmeye çalışırken de onayı yansıtır. Bunlar insanın duygu konularını iletişim içerisinde anlamaya çalıştığımız küçük detaylar olarak bakabiliriz. Sorgucu bir kişinin düz öğrenme meraklısı olarak başladığı yolda bilgiden bilgiye koşan, öğrendikçe kendi içerisinde bir farkındalık yaşayan, bu farkındalıkla da bir uyanış yaşayan insan modalitesidir. Peki gerçekte insan nasıl olmalı? Bence sorgulamak. Gerçi felsefe okumadan sorgulamak kavramı insanlarda pek yerleşmiyor. Ya da sorgulasa da muhakeme yeteneği gelişmediği için o sorgulamadan, soruşturmadan veya biraz araştırmadan doğru bir başka bir bilgiye geçiş, zihinsel olarak geçiş yaşayamıyor. Dolayısıyla felsefe tarzı sorgulama ya da bilgi edinimi üzerine sorgulama yaşamayan çok insan daha çok güncel konularda insanları sorgulamaya kalkarlar. Bu da hep insanın kendi gelişmişlikle gelişmemişliğinin içerisindeki o ya da yetişme duyguları yetişirken yetişme evrelerindeki yaşadığı onursal, özgüven gibi, öz saygı gibi durumların kendi içinde yer ettiği çeşitli duygu karmaşalarıyla kendini ortaya koyar. Oysa bu tür insanlar bu duygu hallerinden çeşitli tavırlar sergileyerek yaşamını yaşarken aslında bir adımda çok fazla ileriye gitmezler. Neden? Çünkü bilgiden bilgiye koşmadan kendi duygu blokajları arasında başkalarına sataşma enerjisi, negatif kalıplardır. Çünkü bu negatif kalıplar kendi duygularının içindedir zaten. Diyelim ki öz saygısız yetişmiş bir insansa kendi öz saygısı yüksek, özgüveni yüksek bir insana karşı hazımsızlık gibi böyle garip negatif duygular oluşur. Bunlar aşağı enerji sistemleri olduğu için bir şekilde bu şekilde kendini davranış kalıbına yansıtır veya iletişimde kendini gösterir diyelim. Bu tür insanlar aslında toplumsal yaşam içinde sadece bu tür olumsuz iletişimler kura kura kendi içlerindeki olumsuzluğu da büyütürler. Karşıya da bunu akıtırlar zaten. Kendinde olarak olan ilişki birikimlerden bir miktar karşıya bu iletişim bozukluğu diye buna verir. Senin moralini bozar, duygunu bozar, şu olur veya gününü zindan eder.
Ama o kendisi o şekilde yaşamaya devam eder. Enerji besler, değişmez. Ha, neden değişmez? Çünkü kendi durumuyla ilgili bir bilgi edinmemiştir. Bir de kendi bu durumunu aşma için bir yöntemi yoktur. Başka bilgilere ulaşmadığı için kendi içinde farkındalık da oluşmadığı için sorgulama biçimlerinde bu şekilde sadece duygularında yalpalamalar yaşayarak bir duygudan bir duyguya ya da enerjisi olarak az veya aktif veya yüksek, alçak gibi şeylerde gezinmeye çalışır. Zaman zaman pozitif olduğu anlar da vardır ama kendi pozitif gibi, kendi mutluluğu gibi durumlarda bile kendi duygu sistemi içindeki blokajlar, negatif blokajlar engel olabilir. Aslında bunun bilinçaltı olarak karşılığı da şudur. Niye mutlu oluyorsun ki? Mutlu olacak ne var ki burada falan gibi. İçsel bir ses, içsel muhakeme. O kendi mutluluğunu bile bu şekilde prangalarla pranga altına alıp engel olabilir. Bunlar hep insanın halleridir. Aydınlanma yoluna girecek herhangi bir insan önce bu duygu sistemlerinde blokajlarından arınması gerekiyor. Şimdi sorgucu insan. Felsefe şöyle bir şeydir. Sorgulanmamış hiçbir şey doğru değildir. Ben de diyorum ki her şey sorgulanabilir. En iyi bilgimiz doğrulardır. Yani ben ismim Mesut Kahveci olduğunu bildiğim halde bu gerçekten Mesut Kahveci mi ya da ben gerçekten Mesut Kahveci miyim diye de sorgulayabiliriz. Ha bu bir çok önemli bir sorgu ya da gereksiz bir sorgulama şekli gibi olabilir. Ama bunu ne zaman yaparız biliyor musunuz? Bazen kendimizi iyi hissetmediğimiz zaman aynada bakarken bu soruyu sorabiliriz. Neden bunu sorarız? Kendimizi eski, daha farklı, iyi hallerimizden gibi hissetmediğimiz bir durumda aynaya baktığımız zaman ya ben bu ben miyim falan. Bunu neden yaparız? Kendimizde bir şeyler değişmiştir, onun için yaparız. Ya da kendimizin olamayışımızı, görüşümüz aynada akside gördüğümüz zaman yansımada bunu kendimize sorarız. Kim bu içsel bir konuşmada diyaloğu olur? Tabii burada bilinçaltına karşı bir sorgulama biçimi ortaya çıkar. İnsan kendini bu şekilde sorgulayarak değiştirme yoluna girebilir. İnsan kendi olumsuz hallerini kendi kendisi içsel muhakemesi veya dışsal olabilir bu aynı <coughs> diyalog biçiminde de olabilir.
Kendini sorgulayabilir. Ya da genetik bağlarından dolayı anne babasını sorgular, çevresini sorgular, yaşadığı şeyi sorgular. Yaptıklarını, geçmişte yapmış oldukları hataları veya iyi şeyleri sorgulayabilirsin. Evet, sorgulamak bir bireyin gelişimi için önemlidir. Fakat bu biraz önce alt kültürde kendini duygularda, prangalarda bırakmış insanlar arasında birbirine az negatif enerji sistemleriyle olan, haset duygularla olan sorgulama biçimlerinin duygu kökleri daha öne çıktığı için onların kendini geliştirmekten ziyade sataşma enerjisi dediğimiz bir kalıpla yaşadıklarını anlatmıştık. Biz onları bir kenara koyuyoruz arkadaşlar. Sorgulama, yaşamda bilgi ekseninde ya da başka bireyler ekseninde, bireylerin yaşamlarındaki deneyimler ekseninde sorgulamalara bakacak olursak, biz bu sorgulamayla da anlamaya başlarız. Bir şeyi anlamak için sorgulamak da gerekir. Anlamamak istiyorsak, işte sataşma enerjisi tarzındaki bir yanlış sorgu biçimlerini yapabiliriz. Ya da hiç sorgulamayabiliriz. Sorgulamak düşünmeyi de gerektiriyor. Düşünen insan soru sorar. Soru sormak, bir şahsa bir soru sorabilirsiniz. Ya da bir kitaba soru soramazsınız. Ya da bir bilgiye soru soramazsınız. Bilgiyi ama sorgulayabilirsiniz. Sorgulamak burada o bilginin kendini doğru olarak başka yerlerde kullanımda ispatlayıp ispatlanmadığını sorgulayabiliriz. Bu anlamda aydınlanma yolundaki bir insanın sorgulama yeteneği güçlü olmak zorunda. Anlama yeteneği de. Anlamama noktasında bir yeteneği olması gerekmiyor aslında. Bu bir zayıflık. Şimdi gelişmişlik ileri safhaları ya da bilgelik yollarını durumlarda insanları anlamanın ötesinde hayatın içindeki birçok her şeyi anlamak, olguları anlamak, doğa içerisindeki diğer canlıları anlamak, maddeleri bile anlama durumuna doğru bir yükseliş, farkındalık yükselişi yaşar insan. Bu nedenle kişisel gelişimde olsun, uyanış, aydınlanma öğretilerinde olsun, Kendini geliştirmek ve böyle bir yola girmede hep zorlu bir yol olduğundan bahsedilir. Nedeni ise insan kendisiyle bu didişmeleri, bu yenilikleri, bu değişimleri, bu sorgulamaları tek tek veya komün şeklinde yaptıkça hem kendi içinde çatışır, hem toplumla çatışır. Toplum derken toplumun önündeki gelişmişlikle arkada kalan gelişmemişlik arasında ilerlediği için ilerledikçe arkadan çekiştirenle çatışır, ileride olana yetişmek için kendisiyle çatışır. Bu şekildeki bir sorgulama biçimlerinden uzun yıllar deneyim biriktiren insanların bir hali ortaya çıkar. Ağırbaşlılık. Yani bu doluluk, insan beynindeki doluluğun getirdiği bir ağırbaşlılık. Ağırbaşlılık, sakinlik, yani duygularındaki hızlı dalgalanmalarını yendiğini, yani inişli çıkışlı duygu sistemlerini bir düzene koyduğunun göstergesidir. İkinci bir şey de bir kafasındaki sorulara cevap buldukça bu soruların insan zihninde önceki halde yük şeklinde kalışı, cevap buldukça senteze gittikten sonra da bir düzene girişle beynin ortamını boşaltan bir huzuru oluşur. Yani insan sorularına cevap bulduktan sonra beyin ortamı sakinler, enerji bir daha minimize bir dingin, kararlı hale iner. Bu insanda beyinsel bir huzura, zihinsel bir huzura ve bedensel bir rahatlığa dönüşür. Bu duruluk insanın kendi yaşamında yavaş yavaş huzuru kendisi tesis eder iken insan sorgulama halini kısmi devam eder. Hala öğrenme aşkı var ise. Öğrenme aşkı genelde olan insanlar, güçlü olan insanlar ölünceye kadar bitmez. Bu nedenle öğrenme aşkı insanın bu huzurlu halinde bile vardır arkadaşlar. Nasıl vardır? Daha fazlasını öğrenmek, daha derinini öğrenmek. İnsan eğer böyle bir yola çıkabilmiş ise bunun başlangıçta sıkıntılarını yaşayacaktır ama giderek zevkini, hazlarını almaya başlayacaktır.
Ben sorgucuyum. Ben sizi sorgularım arkadaşlar. Yaşadığım hayatı sorguladım defalarca. Gelecekteki gelecek olanlara karşı hayatımla ilgili gelecek olan bir şeye sezinlediklerim de vardır. Ama sezgilerimi bile olmadan sorgulayabilirim. Sorgucu olmak iyidir. Ha, eğer bir hapse düştüyseniz oradaki sorguculardan olmayın. Onlar biliyorsunuz aslında delil bulamadıkları için sorgulama adı altında işkence dedikleri bir şey yaparlar. Aydınlanma değildir bu. Bu bir görev içerisinde doğru ya da yanlış fark etmeden bir şey yapmaktır. Sorgu, öğrenme ve aydınlanmaya hizmet eden bir sorguda insanı olumlu yapan, öğrenme aşkının yarattığı coşkuyla ve pozitif enerjinin içinde yüzülen, yürünülen, gelişilen, değişilen bir yolculuktur. Yani aslında gelişim yolculuğudur. Peki bu anlamda siz de sorgucu musunuz? Kendinizi bir sorgulayın. Bir başka konuya doğru adım atmak için yine bir mola. Görüşmek üzere.